Herkese merhabalar. Cities Skylines 4. bölüme hoş geldiniz. Bu bölüm şimdilik kamerasız olacak. Işıkla ilgili biraz problemim var. Camdan çok fazla ışık <laughs> yansıyor, onu çözmem lazım. Dünden hazırda bir videom da yoktu. Bunu bugün çekiyorum. Onun için kamera kullanamadım. Ama şuradaki nehiri gördüm. Bu da çok güzelmiş ya. Burası çok tatlı akıyor. Orası da aşağıya iniyor. Tabii biz burayı kirletiyoruz. Buna yakında çözüm bulacağız ama biraz daha vakti ihtiyaç var tabii. Evet, şehrimizde büyük bir problem var. Bu problem sanayi. Nüfus pardon. Nüfusla ilgili büyük bir sıkıntımız var. Şuradaki sanayileri de zaten hazır şey gelmişken kaldırmak istiyorum. Zaten ile ilgili sıkıntılarımız var. Hemen nüfusumuzu büyütmeye devam edelim. Burası bu tarafta kalsın. Şimdi aynı şekilde yolun kaç kare gitmişiz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şu tarafa da yapmak istiyorum. 1, 2, 4, 5, 6, 7 falan. Biraz eşit olsun. Orası öyle bir kalsın. Ben daha çok tarafları kullanmak istiyorum. Ve buraya aynı zamanda şehir hattına döşememiz lazım. Ve şeyleri, boruları yollardan döşeyeceğim. Biraz daha düzenli olsun diye. Tamamdır. Fena değil şu an. Evet, daha fazla konut yapacağız. Hatta oyunu biraz durdurabiliriz. Duramadım. Şuradan durduracak. Oyun dursun. Şuraya güzel bir konut inşa edelim. Burayı böyle çıkmaz sokakları olan bir yer yapmak istiyorum ama yapabilecek miyim bilmiyorum. Şöyle bir deneyelim. Bunları geri açalım. Aa, paramız bitti. Kötü. Borç alabiliyor muyuz biz? Borç alamıyoruz. Wow. Wow. Kine wow. Sıkıntı. Paramızın şu an bitmesi cidden sıkıntı. Çünkü bize ev lazım. Şu an eksideyiz. Daha da eksiye gidersek daha büyük sıkıntı. Burada suyu verdim mi buraya? Bu tarafa verdim en azından. Şöyle şuraya ev verelim. Ama elektrik olayı sıkıntı olacak.
Oradan çekebilmeme izin veriyor ama. Şöyle belki. Ve başlatalım bakalım. Buraya inşaat yapacak mı? Hadi. Şu an paramız eksiye de geçti. Buraya inşaatın başlaması lazım ki artıya dönelim. Değilse biraz sıkıntılı. Yeni alabileceğim arazi parçası var evet ama o da sıkıntı. Tamam, elektriği aldık buradan. Diğer evi nereye yapıyor ya? Şimdi ben buraya nasıl elektrik vereceğim? Neyse, şu aralarda oldukça buralarda gelir. Sanayimizi birden fazla ilerlettik. Bu da neye sebep oldu? Bu da şöyle bir şeye sebep oldu. İş yerlerinin işçi bulamamasına sebep oldu. Zaten şu anki problemi de oradan kaynaklı yaşıyoruz. Ve terk edilmiş binaları bir temizleyelim. Çünkü onlar sıkıntı yaratıyor çünkü. Şuralarda şöyle burayı komple kaldırsam mı acaba diyorum da. Yine burada bir parça daha fizik söz konusu. Burada da oldu. Evet, onlar eleman bulamadıkları için terk ediyorlar şeyi, iş yerlerini. Şöyle bakalım. Evet, yeterince işçi yok diyor. Buralara evler yapılmaya başladı. Tamam, buralara işler geldikçe biraz daha toparlayacağız durumu. Şeyi gösterecektim size. Kayıt dışında yaptım onu. Hani belki sıkılıyorsunuzdur bunu izlemekten diye. Buralara şöyle oturma yerleri yaptım. Bu çit yapmamın sebebi işte bisikletle çocuklar falan düşmesin diye. <laughs> Şöyle kapattık. Araları biraz daha açalttım. Aynı şekilde buraya da koydum. Tabii oturan olur mu gelen olur mu bilmiyorum. Şu otobanın kenarını da yeşillendirdim biraz. Otobanlarda genelde oluyor ya bu tarz şeyler. Onlar gibi bir şey yapmak istedim. Tamamdır. Şu an artıya geçmeye başladık. Para da kazanıyoruz. Para kazanıyorsak şuradaki su şeyini halledelim. O kadar pahalıya geliyor ki halledemiyoruz ya su problemini. Ama nüfus olayını biraz daha çözeceğiz. Şöyle. Ve ana yolumuz burası olacaktı. Tamam. Buralarda çok rahatlıkla ev yapabiliriz.
Şöyle zamanı bir tık daha hızlandıralım. Problemi belki çıkartırız o ara. Terk edilmiş yerleri de yıkalım. Şurası tamamen yıkıldı mesela. Burayı şöyle silmek istiyorum. Buraları zaten gelişmiş tarımla dolduracağız. Bu zaten gelişmiş tarımı birden çok hızlı arttırınca diğer yerlerde insanlar çalışmayıp buralara geliyor. Öyle olunca da burada biraz kayıp yaşadık. Böyle bir trafikte sıkıntımız var mı ona bakalım. Gayet iyi gidiyoruz bence şu an. Noktada şurası tam şehrimizin giriş noktası. Ama bunları da yavaş yavaş çözeceğiz zaten. Burada terk edilmiş bir bina daha var. Onu da yıktım. Azalıyorlar zaten. Buradaki evler de yapıldıkça daha da azalacaklar. Buradan biraz daha para gelsin. O ara biz şurayı şöyle tamamlayalım. Burayı böyle düşündüm. Bu şekilde olacak bilmiyorum ama. Şöyle tüm suyunu vermiş olduk en azından. Bunu da böyle yapsak. Burada unutmadan tatlı yaya yolu geçirsek. Yine şunları kapatmam gerekiyor. Paramız tam burada mı bitti ya? Yine eksiye düşmüş. <laughs> Evet, paramız yetersiz kaldı. Tabii halk ne diyor bu duruma bakalım. Belediye başkanı. Evet, sanayiden kurtulduğumuzda halk da biraz mutlu. Biraz daha yerleşim alırsak zaten biraz daha toparlayacağız. Para kazanmak için şuraları açalım iyice. Buralarda şöyle yürüyüş yolları yapalım da insanlar yürümek için onca şeyi kat etmesin. Tamamdır.
Ben de buraya koydum. Bence güzel oldu. Şurada iki tane çıkmaz sokağımız var. Ama ana caddeye sürekli bağlantı yapmayacağız. Bu sayede de trafiği çok boğmamış olacağız. Ben o şekilde düşünüyorum şimdilik. Buraya bakalım. Su tamamen vermişiz. O zaman buraya evlerimizi yapabiliriz ya. Böyle oraya değil de şuraya da yapalım. Evet, evler gerçekten hızlı yapılıyor. Elektrik ihtiyacımız, su giderimiz. Bunları da kontrol edelim arada. Sıkıntı yaşamayalım. Çöp durumu sıkıntı yaratacak herhalde yakında. %64 doldu çöpte. Güzel. Binaları da şöyle yıkarsak. Güzel oldu ya. Sanayiyi bayağı bir rahatlattık. Oraya yeni bir şey yapılıyordu. Kaldırdım. Tekrar yıkılacak muhtemelen. Evet, ofis ihtiyacımız artmaya başladı artık. Şimdi de ofislere başlayalım. Şöyle şuraya bir tane yapalım. Buraya da yapalım şu şekilde. Tamam. Burayı biraz yavaşlatabiliriz artık. Buradaki evler de çok tatlı oldu. Hala yoğun derecede ev ihtiyacımız var. Ama şuradaki nüfus gelsin, ondan sonrasında karar veririz oraya. Buralarda bir eksiğimiz var mı diye bakalım. Okulumuz 177 öğrenci var. Eğlence zamanı ilköğretim okulu 150 öğrenciyle devam ediyor. Hastamız yok. Ben bu isimleri değiştirmiştim. Aa, sadece eğlence zamanı kalmış. Diğerlerin hepsini değiştirmiştim ya. Yollar ne durumda? Yolla duruyor. Sadece itfaiye ile karakolunki değişmiş. Ben onları yorumlardan bakıp tekrar düzeltirim. Kusura bakmayın. Bu arada şehrimizin herhalde en büyük kavşağı burası olacak. Ben en azından şu an öyle düşünüyorum. Burayı YouTube değil de ülkemizin kurucusu Atatürk Bulvarı'nı koymayı daha mantıklı düşündüm. Gördüm. Burası Atatürk Bulvarı olsun. Hop, burada küçük bir problemimiz var. Öyle sanırım yeterli gelecek orası için. Buna gerek kalmadı. Elektriği zaten buradan alıyoruz.
Buradan bu yolu birleştirsek mi bilmiyorum ya. Evet, burası şehrimizin yeni mahallesi. Mahallemizi de şey yapalım. Yolun bu tarafı da eski usulle direkt alırsak yukarı mahalle aşağı mahalle tarzı olacak. Şimdilik en azından şöyle. Buralar bizim şehrimizin yeni mahallesi. Koç Forest Kış Tepesi. Ha, Kış Forest Kış Tepesi tarzı bir şey olmak istedi sanırım ama olmadı. Haydi yangın çıktı. Aman tanrım. İtfaiye, itfaiye neredesin? İtfaiye geliyor. Evet, itfaiyemiz var. Şehrimizin güzel bir noktasında. Bir tane araç hemen müdahale edecek ama araçlar müsaade etmiyor. Beyefendi yol verir misiniz itfaiyeye? Hadi lütfen biraz daha hızlı. Evet, itfaiyelerimiz yangına müdahalelerini bitirdi. Tamamdır. İtfaiyelerimiz oraya müdahale etti. Bu mahalleyi bu kadar da bitiririz. Daha genişletince belki daha devam ederiz. Buradaki evimiz kademe atladı. Evet, ikinci seviyeye geçti. Bizim ev abi mesela bu da değişmemiş ama oradakiler değişmiş. Niye değişti bilmiyorum. Bizim apartman da hala bir seviyede. Böyle sağlık, itfaiye, okul, lisemiz de yaptık şu an için en azından. Böyle şişme şato parkı varmış. Buraya bir yere bundan koyalım. Aa, şişme kaydıraklı şey, evet hatırlıyorum. Çocukluğumuzdan hatırlıyorum bunu. Böyle gösterilerde falan oluyordu. Tamamdır. Buradaki park olayını da hallettik. Şimdi buranın park bahçe olaylarına gelelim. Paramız var mı? Bir tık var gibi. Yok gibi de. Biraz park için şey yapmam gerekebilir ya. Mod indirebiliriz belki birkaç tane. Şuraya güzel bir park yapmak istiyorum açıkçası ben. Böyle tatlı Japon bahçesi diyor ama cidden çok tatlı gözüküyor içerisi. Pek bir şekilde döşenmiş. Evet, ev ihtiyacımız hala gitmedi. Nüfusumuz geldi yani. Şuralara yerleşti insanlar. Ama hala yeterli sayıya ulaşamadık. Onun için şuralarda doldurmak istiyorum. Böyle.
Hala işçi arayan yerler var. Yani sanayiye biraz daha yatırım yapacaktım ama şu an eğer sanayiye yatırım yaparsam buralar tamamen iflas eder. Onun için onu yapmayacağım. Burada bile hala yeterince işçi yok diyor. 16 kişi çalışması gerekiyor. Sanırım 6 çalışan var. Evet. Şuradaki trafiği bir tık azaltmak için aklıma şöyle bir şey geldi. Ne kadar şey yapabiliriz bilmiyorum ama paramız yokmuş. Şimdi parayla ilgili büyük sıkıntılarımız var ya. Ben kayıt dışında biraz ilerletip parayı arttırabilirim belki ama bir şeyler yapmamı istiyor. Mesela ben bir önceki bölümde de yapacaktım. İş yerleri işçi istemeye başladı. Kayıt dışında da ev yapmak istemedim. Öyle olunca tıkanmıştım ki bu bölümün girişinde direkt zaten onun problemini yaşadık. Şehrimizin kirli atığı, kanalizasyon atığı işte. Fabrikaların pis suyu buradan akıyor. Denize karışıyor. Bunun için daha teknolojimizi geliştiremedik. Geliştirelim. Bunu temizleyip dökebiliyoruz. Kirli su doğaya nasıl zarar veriyor? Burada da görebilirsiniz. Yani oyunda bile gayet net bir şekilde gösteriyor. Burada hiçbir şey yok. Ama burada böyle kurumaya başlıyor yeşillikler. Toplumsal mesajımızı da verdik. Buradaki işletmelerimiz çalışıyor. Aslında fabrikalar bile kurmaya başlayabiliriz. Yani fabrikadan kastım un fabrikası. Un muydu bu? Neydi? Ekmek fabrikası. Bunu mesela başlayabiliriz belki ama şu an yapmıyorduk. Bu ne istiyor bizden? Diyemiyor mu? Diyemedim. Neyse. Yeni topraklar alabiliyoruz. Tarımcılığın yanı sıra neler açıldı? Ormancılık da açık. Bu ne? Depo. Tamam. Depo şu an lazım değil bize. Ormancılık da açık. Ormancılık yapabileceğimiz alanlar arasında şurası var. Ama ben burayı yine şehre ayırmak istiyorum. Eskişehir'de böyle bir yer var mesela. Şahin Tepesi diye geçiyor. Çok tatlı, çok muazzam. Tüm şehri görebiliyorsunuz. Burayı ormancılığa ayırmak istemiyorum yani. Burayı şeye ayıracağım. Halkımıza ayıracağım. Ama belki şurada var. Şurada var eğer yapabilirsek buraya. Şurada var biraz eğer bu tarafa doğru gidebilirsek. Burada yine bir deniz kaynağı var ki burası temiz sanırım. Orayı kullanabiliriz.
Çünkü burayı şu an aktif olarak kullanamayacağız. Kirli. Tamamdır. Şehrimizde hala sıkıntı var. Hala. Tamam. Şurayı da evlerle dolduralım. Hatta burayı da ev yapalım. Şu nüfus sıkıntısını çözelim artık. Burada ikinci seviyeye geçen direkt çelenk apartmanı var. Bu beyefendi biraz ses yayıyor burada ama problem yaratıyor mu evlere bakalım. Çok da yaratmıyor gibi ya. Ses asıl buradan geliyor. Nereden geliyor? Ofislerden bir noktada geliyor. Caddeler tabii biraz daha kalabalık oldukça, hele ki çöp kamyonları. Bu nedir mesela? Jeep. Jeep de ses çıkartıyor. Çalışan her araç ses çıkartıyor ama çöp kamyonları daha kırmızı, anladım. Polis arabası da geziyor. Şeyini atıyor, devriyesini atıyor. Burada bizim apartmanımız var. Başka ne yapabiliriz? Yani önerileriniz varsa yazın. Ben bu oyunu gerçekten seviyorum. Oynamak da istiyorum. Çok izlenmiyor ama beni eğlendiriyor. Ben çelenk apartmanı var. Yan yana hem de. Siz de seversiniz bence biraz izleseniz. Okulumuz dolmak üzere kapasitesine neredeyse. Şuradan bakalım. Evet. Hatta 259 öğrenci varmış. Kapasitemiz 199, 166. Tabii yeni nüfus da sürekli artıyor. Lise gayet rahat. Üniversitede tabii biraz daha zaman alacak üniversite yapabilmemiz. Ama yeni bir ilkokulu bizi bekler en yakın zamanda. Yeni bir ilkokulu kaç liradır? 10.000 liradır. Onu da kendisine şöyle güzel bir yere koymak isterim. Buradan hemen öğrenciler yürüyerek gelebilir. Çok fazla yol kat etmeden. Zaten buranın eğimi biraz problemli. <laughs> Binalar kat kat duruyor. Ama böyle olduğunu düşünsenize yani hiçbir bina birbirine engel olmuyor manzarayı görmesine. Yani kat kat hepsi aynı şekilde görebiliyor. Şu nüfus işçi problemini hala çözemedik ya. Bir tane yer kaldı. Sadece şurası kaldı. Derken burası da gitti. Sanırım bizim tıklamamızı bekliyormuş. Buradaki problemi de çözdüğümüze göre para da kazanmaya başladık. Şu an 2900 kazanıyoruz ama bu dengesiz. Yani niye dengesiz? Buradaki tarım sanayi ile alakalı. Buradan ürün çıkartırken çok fazla kazanıyoruz. Bu düşünce azalıyor. Onu da şuradan bakabiliriz hatta. Neredeydi?
Evet, burada. 1971 dolar sadece buradan geliyor. Yani şu anki dengeyle. Ciddi anlamda güzel para kazandırıyor bize. Bu arada borçlardan borcumuzun birini bitirmişiz. Güzel. Borç almamaya çalışacağım ya. Borç sıkıntıya çıkıyor. Yani çünkü acil durumlarda girip borç alamıyorum en basitinden. İşlerimizi biraz daha genişletince burayı da direkt çevre yoluna bağlayabilirsek hiç şehir için araçları sokmadan trafiğimizi biraz daha rahatlatırız. Ha, onu yapacaktık ya, onu yapalım yine. Böyle bir şey yapacaktık. Nasıl bir şeydi? Böyle bir şey olsa. Mesela şehre direkt girmek isteyen araçlar direkt kullanacaklar mı bilmiyorum ama evet, artık burayı kullanmıyorlar. Buraya sanayiye ve tarım için gidenler kullanacak. Şehre direkt girenler burayı kullanmıyor. Gayet güzel oldu bence. O zaman bu bölümde yeni mahallemizi kurduk. Genişlettik şehrimizi. Sanayimizin işçi problemini çözdük. Sanayinin kirliliğini de bir noktada daha azalttık. Çünkü sanayiyi düşürdük. Sayısını bayağı azalttık. O da güzel oldu. Yani sevdim onu. Ne kadar az kirlilik o kadar mutluluk. O kadar az hastalık. Evet, bir sonraki bölümde yine ihale açarız. Nereye yapalım? Nereye tarafa doğru yerleşelim? Ne tarafa doğru büyüyelim? Böyle bakalım. Bu tarafa doğru gidip şu denize doğru açılabiliriz. Bu tarafta ne var bilmiyorum. Şuradan da demir yolu da var galiba. Ama demir yolu şurada da var. Bize su ileride daha çok gerekecek. Şu anki su idare ediyor ama bir noktada sıkıntı yaratacak. Onun için denize doğru gidebiliriz. Bu tarafa doğru. Burada orman var. Ayrıca ormancılığı düşünüyorduk şurada. Belki onu yapabiliriz. Yorumlarda belirtirseniz yine ona göre hareket etmeye çalışırız. Bu bölümlük de bu kadar olsun. Yine güzel derelerin manzarası karşısında ben size elveda diyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.